İncelemeye geçmeden önce bu tür videoları nasıl kullanmanız gerektiği hakkında küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu tür videoların amacı size kelime ezberletmek ya da gramer öğretmek değil. Videonun devamında yapacağınız dinleme etkinliğinde duyacağınız kelime ve dil kuralları hakkında ön bilgi verip bunları farkında olarak dinleme yapmanızı sağlamaktır. Lütfen bu bilgiyle videoyu izleyip kelime ve gramer çalışmayın. Sadece dinleme yapın. Birkaç kez dinleme yaparsanız burada öğrendiğiniz, burada duyduğunuz bilgileri özümsemeye başlayıp daha kolay hatırlayıp daha kolay kullanmaya başlayacaksınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda İspanya'dan bir yangın haberini inceliyor olacağız. Haydi başlayalım. A big fire occurred in two connected nightclubs in Murcia, Spain. A big fire, büyük yangın demek. Occur, occur e, meydana çıkmak, meydana gelmek. Büyük bir yangın meydana gelmiş. Nerede? In two connected nightclubs. İki bağlantılı gece kulübünde Murcia, Spain'de. And it killed at least thirteen people. It killed, yani bu yangın, kill öldürmek demek. Killed geçmiş zamanda öldürmüş, öldürdü. Öldürmek. At least en az. Böyle kullanıyoruz. En az derken at least thirteen people. En az on üç kişi öldürmüş. Rescue teams continue their research for missing people. Rescue kurtarma demek. Rescue teams kurtarma ekipleri, continue devam ediyor, devam etmek. Çizgi filmlerden hatırlarsınız, to be continued. Their research for missing people. Research araştırmalarına ne için? For missing people. Kayıp. Kayıp insanlar için araştırmalarına devam ediyorlar. And they worry that, and worry endişe. Endişe etmek. Endişe. They, onlar endişe ediyorlar. Neyden? That bir anlamı yok. Bağlaç, iki uzun cümleyi bağlamak için kullanıyoruz. There could be. Biliyorsunuz var olmak için there is, there are, bir şeyin var olduğunu anlatmak için there is, there are kalıbını kullanıyoruz. E, tekilse there is, çoğulsa there are kullanıyoruz. Bir de bir şeyin ileride var olabileceğini anlatmak için there could be. Olabilir. Ne olabilir? More, daha fazla ölü insan. Dead people. Sayı on üçten yükseğe çıkabilir diyor yani. The work, iş, yani bu kurtarma işi, was, is değil, was diyor. Neden? İş yapılmış, bitmiş gibi duruyor. Hard, because, kurtarma işi zor diyor. Because çünkü a roof, roof çatı demek. Collapsed, collapsed yine geçmiş zamanda kullanılmış. E D eki almış. E, çökmek.
Bunu bir ekonominin çöktüğünü söylerken de kullanırız. Bir çatının çöktüğünü söylerken de kullanabiliriz. A roof collapsed in the Fonda nightclub. Fonda Nightclub'daki çatı düşmüş. Bu yüzden çalışma bayağı zor olmuş. And it damaged. Bu çatının çökmesi. Damage, zarar vermek. Yine geçmiş zamanda kullanılmış. Zarar verdi. The place, mekana, very badly. Badly, bayağı oldukça kötü zarar vermiş. The fire, yangın started. Yine geçmiş, başladı. Early in the morning. Sabah erken saatte başladı. At the Theatre Nightclub. Theatre Nightclub'da başlamış. Bir mekanın mekanda olduğunu belirtmek için, özel mekanda olmak belirtmek için in değil at kullanıyoruz. At stadium, at hospital, at airport gibi. Located, bu nightclub'ın e, yeri, bulunduğu yer, lokasyonu. On the outskirt of Murcia. Outskirt şehir dışında demek. Murcia'nın dışındaymış. Some people reported. Bazı insanlar bildirdi, bildiriyor, bildirdi. Bildirmek, bildirdi. That yine bağlaç, anlamı yok. They left, left, leaving ikinci hali left. Ayrılmak, terk etmek. They left just moments. Bir süre önce terk etmişler. Alarmlar ve e, yani yangın, outbreak, patlamak, ortaya çıkmak, oluşmak. Yangın patlamadan önce bir süre önce orayı terk ettiklerini bildirmiş bazı insanlar. The mayor of Murcia, mayor belediye başkanı, declared, declare ilan etmek, declared of emergency. Declare three days of mourning. Yas. Yas ilan etmiş üç günlük e, Murcia Belediye Başkanı. And, and the Spanish Prime Minister expressed solidarity with the victims' families. İspanyol Prime Minister başbakan demek. İspanyol Başbakanı dayanışmasını expressed bildirmek. Solidarity dayanışma. Dayanışmasını bildirmiş. Kimle? With the victims' families. Victim kurban demek. Ee, bir olayda, bir kazada, e, yangında ya da bir e, cinayet vakasında e, yaralanan, öldürülen insanlara victim, kurban deniyor maalesef. E, with victims' families, kurbanların aileleriyle dayanışma içerisinde olduğunu bildirmiş İspanya Başbakanı. Officials, yetkililer, Bunlar polis, asker, kamu, herhangi bir kamu kurumunun yöneticileri ve orada çalışanların hepsine officials deniyor. Yetkililer still, hala, hala don't know, bilmiyorlar. Yetkililer hala bilmiyormuş. Neyi bilmiyormuş? What exactly caused the fire and where it started. Nerede başladı ve tam olarak ne neden oldu yangına hala bilmiyormuş yetkililer. İncelemeyi tamamladık. Videonun devamında gelecek olan haberin sesli anlatımını dinlemeyi unutmayın. Birkaç kez dinlemeniz incelediğimiz kelimeleri pekiştirmenizi sağlayacaktır. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Görüşmek üzere.
A big fire occurred in two connected nightclubs in Murcia, Spain, and it killed at least thirteen people. Rescue teams continue their search for missing people, and they worried that there could be more dead people. The work was hard because a roof collapsed in the Fonda nightclub, and it damaged the place very badly. The fire started early in the morning at the Teatre nightclub, located on the outskirts of Murcia. Some people reported that they left just moments before alarms and lights signaled the fire's outbreak. The mayor of Murcia declared three days of mourning, and the Spanish Prime Minister expressed solidarity with the victims' families. Officials still don't know what exactly caused the fire and where it started.